Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için Sen Çal Kapımı setinden yepyeni HanKer görüntüleri getirdik. Herkes heyecanla ve büyük bir sabırsızlıkla 32. bölüm 2. fragmanını beklerken ben de setten yepyeni kareler getirmekte devam ediyorum. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes dizini severek ve beğenerek izliyor. İşte setten, çekimlerden görüntüler, rengarenk kareler gelmekte devam ediyor. İşte bağ evi çekimleri de bu tarz devam ediyor arkadaşlar. Yine bir süslemeler var. Yoksa Eda düğün hazırlıklarına başladı bile mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.